Estoy cerca de alcanzar mi cielo, desafiando la gravedad. La emoción que me mueve es la fuerza de un huracán. Esto que hay en mi interior es mágico, porque todo puede suceder. Y si caigo, vuelvo, voy, yo voy y vuelvo y voy. Y si no hay vuelta atrás, hay que arriesgarlo todo. Bajo mis pies no hay gravedad, solo hay alas. Nunca hay que dudar, no está prohibido nada. Cuando un sueño es real, solo hay alas, solo hay alas.
Siz kimsiniz?
Antrenör mü dediniz?
Evet, Cem ve Roller'ın yeni antrenörü. Siz Roller ve Cem ekibindesiniz, öyle değil mi? Evet mi, hayır mı? Juliana size hiçbir şey anlatmadı mı?
Evet ama bu bir hata. Özür dileriz. Artık seçilmiş yeni bir antrenörümüz var.
Evet. Çok özür dileriz.
Hayır, hayır. Nasıl, başka bir antrenör mü dediniz? Juliana nerede? Onunla konuşmam gerekiyor.
Şimdi burada değil ama geldiğinde haber veririm. O yüzden sakince gidebilirsin.
Evet, daha iyi. Daha iyi.
Evet.
Tamam. Teşekkürler.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Çocuklar, her şey kötü gidiyor öyle değil mi?
Pekala, bir şey yapmak gerekiyor değil mi?
Hayır, Luna haklı. Juliana anladığında hiçbir şey hoşuna gitmeyecek. Yeni antrenörlerle olanlar sadece zaman kazanmak. Juliana ile konuştum, geri gelecek ve daha kızgın olacak.
Pekala, belki de aynen bu zamanı onu ikna etmek için kullanabiliriz ve sonunda da kalır.
Aa, hayır, eğer Juliana başka bir antrenör işe almışsa bu gitmeye karar verdiği içindir.
Tamam ama bilmiyorum. Bunları gördüğünde pişman olabilir.
Evet, haklısın. Bununla onu ikna edeceğiz. Başka yolu yok, tamam mı?
Evet. Tamam, üstüne yapıştır hadi. Eğer yanıt vermezsen polisi arayacağız.
Burada polisi arayacak olan benim. Hemen şimdi isimlerinizi söyleyin bakalım.
Kesinlikle olmaz. Sana adımı vermeyeceğim. Çünkü hiçbir zaman ismimi bir yabancıya vermem. Asla.
Tanımadığım birine mi? Burada tanımayanlar sizsiniz. Bu benim evim.
Ha, şimdi de ev sahibi oldu.
Evet, ben ev sahibiyim. Alo.
Amca burada ne işin var?
Ne yapıyorsun?
Geleceğini haber vermemiştin.
O senin amcan.
Evet, ben onun amcasıyım. Siz kimsiniz peki?
Amca sana açıklayayım. O Simon, o da Pedro. Onlar benim arkadaşlarım.
Affedersiniz, affedersiniz. Yani kafanızı karıştırdığım için özür dilerim. Affedersiniz. Ya, geleceğinizi bilmiyordum.
Evet, yabancı biri olduğunuzu sanmıştık. Korktuk ve ayrıca buradakilerin hepsi bizim...
Grubun eşyaları. Onlar yakınlarda yaşıyorlar ve bir grubumuz var amca. Eşyaları burada saklıyoruz.
Bunları burada evimde mi saklıyorsunuz?
Yakında mı yaşıyoruz?
Evet, çok yakında. Simon, o Meksikalı da.
Evet.
Evet, Meksikalı olduğum için Sokakları hala tam olarak öğrenebilmiş değilim.
Peki neden her şey burada, sadece eşyaları saklıyorsanız?
Çünkü televizyonum bozuldu ve ben yardım etmelerini istedim.
Televizyon mu? O yeniydi Nikolas.
Evet. Onlarla birlikte çok daha çabuk tamir ederiz diye düşünmüştüm amca.
Bir teknisyen çağırman gerekirdi.
Hayır, ben de bunu yaptım amca. Ben de bunu yaptım ama zaten çözdük.
Ne oldu, gergin misin?
Hayır ama seni gördüğüme çok sevindim amca gerçekten. Seni burada görmek çok güzel.
Sen iyi misin?
Evet.
Buralarda her şey nasıl gidiyor? Fazla konuşamadık da.
Hayır, çünkü roller'da çok fazla çalışıyorum o yüzden.
Roller.
Roller.
Nedir o?
Roller benim, yani hepimizin çalıştığı yer.
Orada çalışıyoruz.
Evet.
Ne zaman isterseniz bayım, davetlisiniz.
Bir pist var amca.
Evet.
Bilemezsin, çok güzel. O kadar güzel ki.
Bir bar var, müzik var.
Evet.
Çok iyi.
Bir pist mi?
Gerçekten. Çok büyük, güzel, çok iyi durumda.
Evet, çünkü...
Hı.
Amca sen burada ne yapıyorsun? Geleceğini bana haber vermemiştin. Yürüyüşe mi çıkmıştın?
Onun gibi.
Bayan Benson, benden mi şüpheleniyorsunuz?